Günaydın. Arkadaşlar bugün okul gezimiz var. Polonezköy'e gidiyoruz. Yemek koyacağız. Kısırımız var. Makarna salatamız var. Böyle bir saç modeli yok arkadaşlar. Daha fazla böyle kalmak istemiyorum. O yüzden makyaj yapacağız. Bu sefer skin tint uygulamak istemiyorum. Bugün her yerimizi bununla kapatacağız. Çünkü bu dünyanın en fiyat performans ürünü. Bakın her yerimizi kapatıyoruz. Her yerimiz. Of, ama büyük bölgemin ne kadar çok sürdü. Bu böyle biraz beklesin. O sırada biz de Maybelline'in kaş sabitleyicisiyle kaşlarımızı bir sabitleyelim. Arkadaşlar dün çok büyük bir dedikodu öğrendim. Çok büyük ama yani. Bugün onu kendi gözlerimle görmeye gidiyorum bakalım. Arkadaşlar dün ne olduğunu anlatayım. Bir yandan da Stellari'nin kontürüyle burnumuzu kontür yapalım. Arkadaşlar şimdi ben bir etkinlikteyim. Etkinlik ilçe programıymış. Yani sonradan netleşti, tamam mı? Ben de dün sabah kalktığımda böyle başımı falan kaldıramadım. O kadar hasta hissediyorum ki yani okula gitmek istemedim. Zaten bir baktım saat sekiz elli beş. Dedim ne gerek var, gitmeyelim. Sonra öğleden sonra gidecektim. Baktım Almanca ve test çözümü dersi var. Ben dedim ki neden gideyim yani. Zaten hastayım. Yatayım dedim. Bugün de bizim provamız vardı ama bir ders. Bir ders ve e, öğle arası. Yani bir seksen dakika falan prova yapacaktık. Ama dün de yaptık zaten. O yüzden ben hocaya haber vermedim. Zaten çok kötüydüm. Hocaya haber vermeyi unuttum. Böyle şeyler olabilir. Akşam Ecrin işte bir ilçe programındasın.
Bunu çok ciddiye almasın.
Bilgilendirmelisin. Ama ben benim hocaya yazdığım şey, hocam çok kötüydüm gerçekten, çok hastaydım. Hastanedeydim, haber veremedim dedim.
Bilgilendirmeliydim.
Yani arkadaşlar benim bir daha adımı geçirmeyin lütfen. Tamam mı? Konu bu. Bunu koy. Bu şekilde ben bugün eğleneceğimizi düşünüyorum. Siz de eğlendireceğimi düşünüyorum. Neyse pudrayla geçelim. Beaulis'in bu pudrasını kullanıyorum. Önceki videomda bunu kullanıyordum. Yves Rocher'in bir pudrası ama bugün bunu kullanacağım ya. Açımız biraz kötü ama yani yapacak bir şey yok. Ben masamı değiştirdim. O yüzden yani şimdi bu çantanın içinde ne var ne yok hepsini çıkarıyoruz. Gitsin. Bir tane şemsiyemizi koyuyoruz öncelikle. Kulaklığım benimle. Sonra bir tane şapka aldım kombinime uygun. Şaka almadım zaten, çantamdaydı. Böyle. Eğer yağmur yağarsa falan takarım çünkü şeyim yok. Kapşonum yok. Bu kadar. Bir de bir buçuk litrelik su almayı düşünüyorum. Bir de yemekleri koyacağım içine. Başka bir şey koymayacağım. Çünkü galiba orada yemek yerleri yokmuş. O yüzden bize yemeğinizi alıp gelin dediler. Neyse ben hemen son dokunuşları bitirip en son çıkarken sizle gidiyoruz artık. Çıktım. Artık ötmüyor.
Şaka yapıyorsun.
Günaydın.
Günaydın, bu kız YouTuber. Ormantik bir YouTube videosu sizi bekliyor arkadaşlar.
Merve ile aynı kaza giymişiz.
Şaka yapıyorsun.
Gerçekten ağlayacağım. Ya
Bak.
Doldurdum buna.
Kanka ben sizin yemeklerinizin hepsi Burçak'ın sarma var.
Oha.
Poğaça var.
sadece sarma var.
Ee, Ecrin'i canı gönülden destekliyorum. O benim aşkım. Her şeyde başarılı. Öpeyim buradan da. Yanım en sevdiğim hayvan tavşan. <laughs> Sonra Ecrin'in suratı yani mamut.
Ne bakıyorsun?
Gözlemen yanmış.
Gözlemeni fokusla. Abi cidden yanlış mı ya?
Yandı bak, onda daldık kaldık.
Aa, şaka yaptın sandıydık. Abi peki niye masaya koydun gözlemeyi? O yüzden.
Hocam ya nasıl gidiyor?
Ne nasıl gidiyor?
Vloguma biraz röportaj verir misiniz?
Hocam kendisi YouTuber.
Şaka.
Beni mi çekiyorsun?
Evet. Nasıl gidiyor? Bugünü nasıl planladınız?
Bugünü planlamadım. <laughs> Sadece yürüyeceğiz. Spontane bir yürüyüşe geldik.
Gel.
Doğa beş kilometre.
Peki banklar yok mu?
Banklar yok.
Aa, biz oturup
Aba.
Sincaplarla konuşmaya geldik. Nasıl?
evcil sincap alabiliriz evimize.
Hocam peki öğle yemeği yiyeceğiz mi?
Hayır, öğlenleyin zaten. İşte yanımıza gitmemiz gerekiyordu. Ee, getir.
Evet işte yanınıza getirdiklerimizi.
Heh, onları yer, yol boyunca yiyebilirsin.
Tamam.
Bana da verebilirsin.
Ya vereyim hocam. Hocam. Hocam makarna salatası getirdim, kısır getirdim.
Oo süper.
Gün gibi.
Beni bulun. <laughs> Beni bulun.
Tamam. Konum at o zaman.
Bizim Karabük ormanlarının aynısı diye duydum.
Karabüyün ormanlarının ağaçlar çok iyi.
Arkadaşlar çekildiği yer.
Gerçekten şey.
Biraz da vibes al.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Burası Edward'ın Bella'yı sırtına alıp ağaçtan ağaca atladığı yere çok benzemiyor mu?
Çok.
Değil mi? Siz Karabük'e gelseydiniz dersiniz ki burası Karabük. O kadar benziyor.
Arkadaşlar bu arada Cihan Hoca
Karabük.
Yemin ederim o kadar benziyor.
arkadan ben korkarım diye bağırıyor. Çok korkuyorum.
Miş gibi oldu bu.
Patlayacak gibi bu arada.
Gerçekten.
Kanka tamam çıkar çıkar.
Car sesi gelecek.
Allah'ın belaları, Allah'ın belaları.
Dur dur baya baya sığdırdık bu arada.
Bu saatten sonra çıkmaz o. <laughs> Onu geç.
Aa harikayız biz tam.
Arkadaşlar ya düşünsenize. Bir adada, kabilede böyle bir hayat her gün.
Çok sarar. Bir kelime seçin hadi. Üç, iki, bir.
İki kadar.
üç,
Uç.
İki.
iki, bir.
Bir.
Atatürk.
Atatürk.
<laughs> Ya, ay gerçekten ya.
Gelmesini mi bekliyoruz?
Gerçekten bu, bu sanki Selena çağırıyormuş gibi.
Ruh mu çağırıyoruz?
Hayır bak biz biz şey diyoruz. Atatürk. Bu diyor ki bu diyor ki Atatürk.
Geyik Karaca bu üretme sahasıdır, girilmez.
Lan geyik görürüz. Girelim.
Hadi beş saat burada bekleyelim. Gel. Ağaç mı?
Yoksa bir at mı? Yoksa bu küçük mü?
Aynen burada termoz atsak bir geyik gelir gibi.
Aynen Ata.
Karaca üretim alanı ne demek abi, çiftleştiriyor musun?
Kanka işte onların doğal habitatı, girmek yasak, avlanma olmasın diye.
Of. Doğal habitatı.
Habitatı, habitat.
Evet Merve bugün nasıl gidiyor? Aa, aa. Bokun yanında duruyormuş sabahtandır.
Kanka o keçi.
TikTok çekiyor bir de.
Keçi mi? O ağız ne peki?
Evet. Öyle ağzım öyle benim.
<laughs> Öyle benim ağzım.
Artık Mercan çek.
Arkadaşlar ormandaki tüm nemi aldık. O yüzden saçlarımız falan çok kötü oldu.
Aslan yelesi misali.
Arkadaşlar yaklaşık bir saattir falan burada bekliyoruz. Ee, on gibi başladığımız, on buçuk gibi başladığımız yürüyüşü on iki buçuk gibi bitirdik. iki buçuk saat sürdü bitirmemiz. beş kilometre. Neyse şimdi otobüs bekliyoruz.
Otobüsümüz inşallah gelecek.
Otobüsü bekleyeli bir saat oldu. Saat şu anda bir.
Biz on iki buçukta en son şurada köşeye çökmüş makarna salatası yemeye çalışıyorduk.
on ikide saat on iki çeyrek geçe.
Aynen, sonra ben e, of daraldım deyip saçımı şöyle yaptım. Ve saçımdan bok böceği, şu kadar bir bok böceği düştü. Paçama hem de. Sonra olduğum yerde kaldım ve Berke çabuk buraya gel dedim ve Berke tekmeyle uzaklaştırdı. Çok teşekkürler buradan.
<laughs>
Rica ederim.
Şu an tek hayalim duş almak.
Benim de.
E, gezi bok
Benim
Gerçekten ya.
gibiydi. Tek güzel an e, hızlı hızlı yürü... Tek güzel an yürüyüştü aynen. Zaten amaç da buydu ama.
Oğlum o tek başımıza yürüdüğümüz an vardı ya, o an çok iyiydi ya.
Hı.
Berke'nin göbiş. <laughs> Bir de ben sana.
Peynir kızı. Ya kanka o çok iyiydi. Herkesin içinde cheese diye bayır, bayırdık. Bayırdık.
Allah için poz verin ya. Allah için poz verin. Arkadaşlar saat şu anda e, dört buçuk falan. Biz şu an Tuzla Port'tayız ve Monopoly oynuyoruz.
Aa, hatırladım.
Bu şekilde arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir kapanış yapalım dedik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ay bu tip ne? Rica ederim.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Kız olamadım. İşte kuzu kuzu geldim, dilediğince kapandım dizlerine bu kez gururumu ateşe verdim, yaktım da geldim. İster at ister öp beni ama önce dinle bak gözlerime inan. Bu defa anladım durumu, tövbeler ettim.